Merhabalar değerli dostlarımız. Bildiğiniz üzere MAKTEK Fuarı bizim kendimizi kanıtlayabildiğimiz en önemli fuarlardan bir tanesi. Ancak en son iki bin on sekiz yılında sergilemiş olduğumuz performansı pandemi sebebiyle ikinci kez sergileyemedik ve iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında tekrar da burada hep birlikte birlikteyiz. Ve gerçekten çok da heyecanlıyız. hyperMILL dünyada birçok rakiplerimize dahi ilham veren önemli işlere imza attı. Bizler de Türkiye olarak elimizden geleni Türk sanayisine kazandırmaya çalışıyoruz. MAKTEK'te Salon on dört ve on dört sıfır dört nolu standta bizleri ziyaret edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da burada e, YouTube videolarından e, bildiğiniz dünyanın en önemli parçalarını canlı gözle görme şansına sahip olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi Puzzle Ball, Battle Mold'umuz, Almanya'da Grob tezgahında sıkça videolarını gördüğünüz basketbol potasını standımızda göreceksiniz. Bildiğiniz üzere bizim bir mottomuz var. Sözlerimi bu mottomuzla bitirmek istiyorum. İngilizce olarak mottomuz We push machining to the limit. Yani işlemenin sınırlarını hyperMILL ile zorluyoruz arkadaşlar. Tüm katılımcılara iyi fuarlar diliyorum.